Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus.
Ben de Yusuf.
Bugün ne yapacağımızı Yusuf size anlatsın.
Evet, birinci hilemiz Instagram'dan bir ünlü size mesaj attı hilesi. Onu şimdi geçelim. Ekrandaki videoda göreceksiniz. İlk önce bir ünlüye biz bir ünlüyü seçtik. Ona mesaj yazıyorsunuz. Sonra o mesajın üstüne gidip basılı tutuyorsunuz. Okunmadı olarak işaretlere basıyorsunuz ve o kadar. Şimdi o size mesaj yollamış gibi gözüküyor. İşte siz de bunu arkadaşlarınıza yapabilirsiniz. Ben Taylor Swift ve Ariana Grande üzerinden denedim.
İster misiniz?
İkinci, kırık ekran şakası. Böyle arkadaşlarınıza uygulamalar var. Telefonuna kırık ekran uygulaması yükleyip telefonunu yere fırlatıp telefonun kırıldı diye kandırabilirsiniz.
De gerçekten kırılıyormuş.
Fırlatmayın. Bir şey atın yere, kırılmayacak bir şey. Onu telefonmuş gibi gösterin. Onu da ekranda şu an. O da şimdi çıkacak. Çıktı hatta.
Evet, şimdi
Crack Touch.
böyle şeyler var. İçlerinden birini seçebilirsiniz. Ben bunu seçtim.
Şunu seçin bence.
Sonra ekran dokununca öyle olacak. Bakın. Ses de çıkıyor zaten. Ses de çıkıyor.
Evet. Ama kapatma tuşuna basmayın çünkü gidiyor.
Bakayım.
Bakın gitti. Şöyle annenize gidip ya da kardeşinize şaka yapmak istediğiniz kişiye, arkadaşınıza götürüp gösterebilirsiniz telefonum kırıldı deyip. Şimdi üçüncü arkadaşınıza yapabileceğiniz bir şaka daha var. O da bardak şakası. Bardak. Para koyuyorsunuz bir bardağa. bir lira koyuyorsunuz örneğin. Bir diğeri de boş sanıyor çünkü kapalı olacak. Diğerini ama boş olanı bir sürü para olacak. Sizin para koyduğunuzda sadece bir lira koyacaksınız. Onu da videoda göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Yunus'a yapacağım şaka. Durun, para var burada. He, buldum tamam. Bakın şurada bir elli kuruş var. Masa çıkmıyor ama durun size biraz daha. <laughs> Evet, şimdi size şakayı anlatıyorum. Şurada bir sürü para var ya, bir sürü bozuk para. Şunu şöyle koyuyorum. Şimdi Yunus <laughs> şimdi Yunus'u çağırıyorum. Yunus gel. Yunus gel. Yunus gel. Bakın. Sadece elli kuruş. elli kuruş gayet yeterli.
Gel. Geldim.
Valiz de gelmiş. Bakın şimdi, bak şimdi bunu koyacağım buraya. Karıştıracağım. Sen de bu parayı bulmaya çalışacaksın.
Bakın kaç lira varmış.
elli kuruş.
Tamam.
Tamam. Karıştırıyorum. Şimdi. Hı hı. Aha. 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 Hangisi?
Eee bu.
Hayır, bu değildi. Bu boş olan, yanlış seçtiniz siz.
Bu.
<laughs> Bakmazsanız yanlış bilirsiniz. Dadam, bu artık sizin. Ama buradakileri kaçırdınız.
Tamam.
Fazla bir şey de koymamıştım zaten, bakayım ne kadar var.
Bu da senin olsun.
iki, üç, dört, beş, altı. altı T L varmış zaten burada da. Dördüncü hilemiz var. Oreo'nun içine diş macunu sıkabilirsiniz. Sonra onu Oreo kutusunun en üstüne koyup arkadaşlar ister misiniz deyin. Bakın şöyle şu Oreo kutusu olsun. Bunun içine Oreo koyduk diyelim. Oreo'lar böyle ya, en üstte kalıyor. İster misin arkadaş?
Evet.
Bakın arkadaşınız yiyor. Negro bu vardı markette. Gittim markete, Oreo var mı dedim. Markette bana şey dediler. Oreo Negro Oreo'ya çok benziyor, olur mu dediler. Ben de olur dedim, aldım. Sonra diş macunu var. Bunun içindekini çıkartıp şeye koyacağız size şimdi. Yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Yunus'a şakamızı yapıyoruz. Burada bisküvimiz. Çağıracağım şimdi Yunus'u. Yunus!
Ne?
Yunus!
Ne?
Gel. Bisküvi ister misin?
Ne?
Bisküvi ister misin? Bunun için çağırdım.
Evet. Evet istiyorum.
Al. Ne oldu? Ne koydum onun için? Diş macunu mu koydun? Hayır, yeni çıkmış naneli.
Ha, kesin.
Yeni çıkmış yeni naneli. Beşinci arkadaşınızı kandırabileceğiniz şaka ise Pringles'dan balon. Balon Pringles. Anlatamadım, videoda görün siz en iyisi.
Daha kokuyor. Hamur oyun, hani hamur oyunu paketi olur ya. İçi öyle kokuyor. Neyse, biz dolduralım. Siz de doldururken bakın. Şundan dolduracağım çünkü küçük bir balon bulabildim. Buna sığmaz herhalde. <laughs> Buna sığar herhalde, bakayım.
Evet, sığdı. Biraz az oldu sanki. Biraz az oldu sanki. Etrafını silelim. Ki ıslak olduğu belli olmasın. Ve üstü ıslansın. <laughs> Şimdi bunu böyle içine koyuyoruz. İnşallah patlamaz. Şöyle içine koydum bunu. Böyle kapağını kapatacağım. Şöyle biraz dışarıda ve kapağını kapatacağım. Sonra kapağını açtığında patlayacakmış yani. Öyle yazıyor. Deneyelim mi bir? Hadi denemeyelim. Bir sonun üstüne deneyelim. Bak çok hareket, böyle hareket edince içinde rulo katı olmadığı belli oluyor. Böyle hareket ettirmez inşallah. Neyse hadi Yusuf'a götürelim. Evet şimdi Yusuf orada ve ona götüreceğiz bunu. Yusuf. Aslında neydi bu? Rulo kat getirdim. Değil mi arkadaşlar? Ona rulo kat getirdim. <laughs> İşe yaradı gerçekten. Artık herkese bu şakadan yapacağım ben şunu.
Su balonu koymuş.
Artık herkese bu şakadan yapacağım. <laughs> Bakın. <laughs> Ya da döktü. Sonuçta üstüne döküldü. Bakın üstüne döküldü. <laughs> Bu şaka.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye. Yep.